Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber karışımların araştırması ile ilgili bir deneyim olacak. Yani sadece bu alıştırma amaçlı ama genel olarak deneyim daha bir hafta sonra falan düşünüyorum. Şimdilik size böyle yani iki tane deney, yani iki tane yöntem göstermek amacıyla buraya çektim bu videoyu. İsterseniz size hangi yöntem olduğunu söyleyeyim. Tahmin etmişsinizdir, şu süzdürme yöntemi. Bir de şurada görüyorsunuz ki atacağım şey var. Madde, karışım. Şurada da görüyorsunuz ki yüzdürme arkadaşlar, tahmin etmişsinizdir. Ha bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şunu unutmuşum. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar şu yaprakla şehriye ile yüzdürme yapacağım. Çok iş ilginizi çekebilir. İsterseniz başlayalım deneyimize. İlk başta yüzdürme ile başlayalım arkadaşlar. Çok ben de merak ediyorum şu an. Bir dakika. İlk başta şunu şehriyemizi dökelim. Şöyle size göstereceğim. Bir dakika. Heh, düştü arkadaşlar. Lapa kalmış biraz, onun üstüne olabilir. Şimdi de yaprağımı dökeceğim arkadaşlar. Bir dakika, şunu şöyle karıştıralım ki. Tamam. Şöyle yaprağımı da koyayım arkadaşlar. Atalım. Öyle. Bakın. Şöyle. Bakın. Bak bak bak. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yüzdürme yöntemi bu. Bakın yaprakla, şöyle göstereyim kalemimle. Bakın yaprakla şehriyeyi birbirinden ayırdım. Bak şehriyenin yoğunluğu fazla olduğu için yere battı. Yaprak ise yoğunluğu az olduğu için yüzdü. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar yani uğraşmak istediğim deney şu. Bu da arkadaşlar süzme yöntemi. Şimdi bir dakika affedersiniz. Heh, bir dakika ne oluyor? Heh. Şunu arkadaşlar şöyle göstereyim. Kaşığımı alayım. Şöyle tam istediğim gibi alayım. Heh. Şöyle tam. Bir dakika. Şöyle yapalım. Şunu çekelim biz mi? Heh, tamamdır. Bakın şimdi suyu nasıl ayıracağım. Bir dakika. Şöyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tam bir de yere düşmedi. Bakın arkadaşlar. Hani suyu görebiliyor musunuz? Bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar. Sadece neyi görüyoruz biz? Burada leblebi ile pirinç görüyoruz. Bakın şöyle göstereyim.
Bunu da yaptık arkadaşlar bu deneyimizde. Şimdi size göstermek için mühim bir şey de var. Bir dakika, şunu şimdi çekeyim. Size suyu göstereceğim yani. Bir dakika. Heh. Şimdi şunu çekelim bir. Heh. Bak bak bak. Arkadaşlar görüyor musunuz? Daha yeni pirinç dolu. Bak. Bak pirinç dolu şey arkadaşlar. Ne olmuş? Bakın. Tek su kalmış. Yani biz ne görüyoruz burada arkadaşlar? Bu maddeyle karışımla yani. Suyu ne yapıyor arkadaşlar? Birbirinden ayırdık. Deneyimiz bu kadardı arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere. Bu size dediğim gibi öyle ön gösterim gibiydi. Ön izleme gibi. Göstermiş olduk. Görüşmek üzere. Görüşürüz.